Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size bir haber vermek istiyorum. Hem bir yeni bir seriye başlıyoruz. Arkadaşlar, nasıl diyeceğimi bilemiyorum ama kanalı kapatmayı düşünüyorum. Vallahi neden abi neden diyebilirsiniz. İşte emeklerimin karşılığını çok alamadım yani. elli altmış videom var, yirmi beş abonem var. Özellikle bir ak serisi çekeceğim sadece. Arkadaşlar bakalım, burada çok bu ara çok zor mu? Artık zora ayarladım. Canavarların seviyesi artık bak mesela elli beş ama bu beş. Ha, bunu alan kesin birinin canı yok. Lan yarım saat önce normalde beş yüz seviyelik dinozor gördüm ben. Şuradan saman toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Umutlarım, hayallerim, ağızlarım tükendi. Hayatım seni sevmekti, acı çekmek değildi. Arkadaşlar bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Ay atın. Kanalımı kapatmayı gerçekten düşünmeye başladım artık. O kadar zirveye geldim yani. Göklerde kartal Enes Batur görüyorum. Enes Batur servis versin. Bir milyon. Ya biz emek veriyoruz, uğraşıyoruz. Ya bir beğeni zar zor geliyor. Neyse arkadaşlar, buradan bana abone olan bütün arkadaşlarıma selamımı iletiyorum. Ve şu Dodo'yu avlıyorum. Dur lan. Sen, sen buradayken de vurayım bir tane.
Umutlarım, şarkılarım her daim olmazsa Diyarbakır çabuk olmaz. Hayatım sen sanmış olacak. Hayatım sen sanmış. Allah'ım yine mi la? Arkadaşlar arada bir atabiliyor yani. Ama siz hiç hafife almayın. Oyunun hatası. Umutlarım, <clears throat> kılarım her daim sen. Şarkının umudu kalmış, yar, yardımcısı yarıda kalmış. Bekir yoluna, gitti zoruna, Diyarbakır yoluna. Zoruna kötü şeyler olmuş ha. Diyarbakır yoluna çok mu gitti zoruna lazım mı? Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz, tekrardan söylüyorum. Bu kanal otuz bin olmazsa kapanacak. Hem de iki hafta içinde. Artık yani umutlarım bitti artık, yirmi beşiniz kalmadı. Kanalım kapanacak. Kanalı kapatıyorum. Kanalda ne ya? Umutlarım, hayallerim, zamanım geri aldı. Şu oyunun zamanını söylemek elimde değil. Umutlarım, şarkılarım her daim. Hayatımı değiştirdin, Allah cezanı ver. Ayşem buna baktığımda en az yüz elliye kadar uğraş. Ne vuruyorsun lan Dodo? Bana başka artistlik yapan Dodo var mı? Dodo var diyorum.
Umutlarım, korkularım her daim. Aa, try. Arkadaşlar eminim ki bu yüz elli vardır yani. yüz elli olmasa da yani bir yüzü var. Ya oğlum rezil etmeyin beni lan. Hadi. Hadi. Hmm, senin. Anam. Anam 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 anam. Umutlarım, hayallerim, ahıplarım tükendi. Tüm seni sevmek güzel sevmeden öldü. İlk tilki mi evcilleştirsem kapluşu mu? Bence önce bir kapluşu evcilleştireyim. Şu hergelenin hala ne işe yaradığını anlamadım ya. La bir çek git. Hadi git gözüm görmesin. Abi bunun şekli muhteşem ha. Beş seviye beş seviye hemen ileride evcilleştiririm yani. Hmm. Oviraptor mu Dilo mu? Ulan kaç seviyedir acaba? Yüksektir var ya. Bana inat yüksek. Gelsene. Tamam tamam gelme gelme. Bir şey yapacağım hemen gel tamam mı ki? Yok abi illa yumurta. Gel oğlum. Gel gel. Ay Ulan seni evcilleştirdim ya. Yani ismin Hırdavat olacak. Hırdavatçı. Hırdavatçı Talha. Yok herkes isim vereceğim abi. Bütün tanıdığım YouTuber'lar değil kuzenlerimden. dört, yirmi dört, kırk sekiz, kırk sekiz, kırk sekiz, dört. dört tane yeter ha. Bir tane daha, bir tane de fazladan. Bu her türlü benimdir. Neyse umutlarım, korkularım her daim.
Hayalleri. Neyse. Arkadaşlar umarım sezon biri seversiniz. Yani bundan bir sürü sezon yapmayı düşünüyorum. Minecraft sezonunda da hala yapsam yapmasam mesafe. Ama herhalde küçük bir ihtimal yapacağız. Bu arkadaşlar Davut'la bir film çekmeyi düşünüyoruz, öyle değil. Bu Minecraft ile ilgili. Efsane bir film yani. O kadar ki beğeneceksiniz yani. Bir de Dodo'm ilgili çekmem yani. Bir işime yaramayacak zaten ama yine de ben seviyorum Dodo'yu. En yüksek seviyesini alacağım. yirmi. yirmi. Yani hepsi yirmi olamaz. on beş. beş. Hadi turuncuya alayım ya. Ama dur bakayım biraz var. Ben de olduğumda her türlü eminim ya. Level yirmi geçsin alnından öpeceğim. Ne alacağım oğlum? Beş parayla kurtulamaz ha. Aha şimdi iki tane kaldı. Umutlarım, şarkılarım her daim dost. Geliyor yani. Benden bir söylüyor, benden de şey yani. Neyse. Gel lan. Ne olacak? Şu ikisini gerçekten şöyle denize koysam. He, şuralarda zaten arkadaşlar yakında bir çimento yeri var. Sen şimdilik şurada tutun. Şimdi bizim Dodiş'e bak. Tam odunları ileride çekilirse bebek Dodiş. Neredesin şöyle Dodi? Bakayım yok. Bir tane lazımmış. Tam büyüklükte geldi. Birisi yok. İki tane meyve fazla ya. He?
Neyse arkadaşlar, ben bu ikisini kapak fotoğrafına koyarım. on beş dakika olmasını bekleyeceğim. Hatta dur. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzu bitiriyorum. Lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, kanalım kapanacak. Kapatacağım yani. Görüşmek dileğiyle. Bye bye demeden önce dur la bir şunların bir fotoğrafını çekeyim. Nasıl koyuyorlardı la şu plakanın önüne. Hı. Hemen şöyle. Heh. Hoppa. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle, bay bay.